Antik Doğu Asya toplumlarında ayak sağlığının vücudun bütün organlarını etkilediğine inanılıyordu. Bu nedenle ayak onlar için ikinci kalpti. Vücudumuzdaki binlerce sinir ayakta birleşiyor. Bu nedenle ayaklar terapi için çok önemli. Araştırmalara göre vücuttaki toksin ve zararlı maddeleri atmanın yolu da ayaktan geçiyor. Bu yöntemde detoks bantları kullanılıyor. En iyi yanı ise detoks bantlarını evde kendi kendinize kullanabiliyor oluşunuz. Az sonra sizlere vereceğimiz tarif, yemek tarifi olmasa da ayak sağlığınız için çok önemli ve mutfakta malzemelerle kendinizi tedavi ediyorsunuz. Ben şimdiden fikre bayıldım. Umarım siz de sever ve denersiniz. Malzemeler: soğan, sarımsak, yirmi mililitre su, cırt cırtı olan bir kumaş parçası, çorap. Yapılışı: Soğan ve sarımsağı doğrayıp bir tencerenin içerisinde on dakika boyunca kaynatın. Kaynattıktan sonra suyun soğumasını bekleyin. Cırt cırtlı kumaş parçasına karışımı dökün ve ayağınıza sarın. Cırt cırtlara su gelmemesi için dikkat edin. Kumaş parçasını ayağınıza sardıktan sonra çorap giyin ve uyuyun. Ertesi gün uyanır uyanmaz kumaş parçasını ayağınızdan çıkarın. Kumaş parçasına baktığınızda vücudunuzdan ne kadar çok zararlı madde attığınızı göreceksiniz. Kumaş parçası ne kadar koyulaşmışsa vücudunuzdan o kadar toksin atmışsınız demektir. Bu Japon tedavi yönteminin sağlığınıza olan katkıları bilimsel olarak kanıtlanmıştır. Vücudunuzdan toksinleri ve zararlı maddeleri atıyor olmanın yanı sıra şöyle faydaları da vardır. Yaraları iyileştirir, ağrıyı geçirir ve yorgunluğu giderir. Enerjinizi artırır, stresinizi alır, sinir sisteminizi güçlendirir, cildinizi tazeler, daha iyi ve rahat uyursunuz, kan dolaşım sisteminizi düzenler. Ben henüz yöntemi denemedim. Japonya'da yıllardır yapılıyor oluşu ve insanların söylediklerine göre kesinlikle denemeye değer. Yöntemi deneyecek bir arkadaşınız varsa bilgiyi paylaşmayı unutmayın. Daha bilmediğiniz birçok doğal şifayı öğrenmek için kanalıma abone olmayı unutmayın. Sağlıklı ve mutlu günler dilerim.